Dünyevi imkanlarımız genişleyince, arabalarımız daha lüks olunca, daha geniş evlerde oturunca çok daha ibadet ehli kişiler olacağımızı zannediyoruz, değil mi? Öyle değil cemaatimiz, öyle olmuyor. Dünyevi imkanlarımız genişledikçe nefsimiz daha fena kabarıyor, İbadetten, ahiretten daha çok uzaklaşıyoruz. Tirmizi'deki bir rivayet kıyame bahsinde beni çok etkilemiştir. Onu sizinle paylaşmak isterim. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki: "Beynema nahnu culusun inden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem." Bir gün Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'la oturuyoruz. İz tala'a aleyna Mus'ab ibn Umeyr. Baktık ki ötelerden, uzaklardan Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh geliyor. Üzerinde pejmurde böyle eskimiş bir elbise var. Neredeyse elbise giyilemeyecek duruma gelmiş. Onu görünce febeken Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselam ağlamaya başladı. Mübarek gözlerinden yaşlar dökülmeye başladı. Niçin? Bir ara henüz daha Müslüman olmadan önce dünyalıklar içinde yüzen, güzel elbiseler giyinen, Mekke'nin en yakışıklı genci olarak bahsedilen Mus'ab bin Umeyr'di o radıyallahu anh. Fakat İslam'ı tercih edince böyle bir fakirlik içerisine, yoksulluk içerisine düştü. Küfürle dünyasını mamur kılmak yerine iman ile, İslam ile ahiretini kurtarmayı tercih etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek gözlerinden yaşlar akmaya başladı ve şöyle buyurdu bize dönerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam: "Keyfe bikum, sizin haliniz ne olur sizce? İzâ gada ahadukum fî hulletin ve râhe fî hulletin." Sizden biriniz sabahleyin bir elbise giyip akşama başka bir elbise giydiği zaman, bu kadar geniş imkanlara sahip olduğu zaman, وَوُضِعَتْ بَيْنَ يَدَيْهِ صَفْحَةٌ وَرُفِعَتْ اُخْرَى. Önüne bir tabak konulup diğeri kaldırıldığı zaman, وَسَتَرْتُمْ بُيُوتَكُمْ كَمَا تُسْتَرُ الْكَعْبَةِ. Kabe'nin süslendiği gibi evlerinizi süslediğiniz zaman sizce haliniz ne olacak diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize sordu. Sahabe-i kiram bunun üzerine tabii ki onlar hep ahiret odaklı düşünüyorlar. Dediler ki ya Resulallah, neteferragu lil ibadeti ve nekfi el mu'nete. Ne güzel işte. Evlerimizi Kabe'nin süslendiği gibi süslüyoruz. Sabah bir elbise giyiyoruz, akşam başka bir elbise giyiyoruz.
Bir tabak önümüze konuluyor, diğeri kaldırılıyor. Demek ki bayağı dünyevi imkanlarımız genişmiş durumda, genişlemiş durumda. O zaman kendimizi ibadete veririz ve geçim, maişet temini gibi durumlardan da kendimizi çekeriz. Daha dünyalık ihtiyacımız yok. Çok daha iyi ibadet ederiz eğer sizin bahsettiğiniz gibi bir durumda olursak deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, la, hayır öyle değil. Bel entumul yevm hayrun minkum yevmeydin. Hayır, hayır. Bugün sizin içinde bulunduğunuz durum ibadet etmek için, İslam'a sarılmak için o gün içinde bulunacağınız durumdan daha hayırlıdır, daha iyidir. Dünyevi imkanlar ibadeti çoğaltmıyor Müslümanlar. Bugün Müslümanlar olarak başımızdaki en büyük dertlerden, belalardan bir tanesi de dünyevileşmek. Dünyayı maksut haline getirmek. Dünyayı hayatın gayesi haline getirmek. Arabamı değişeceğim. Daha iyi evde oturmam lazım. Daha çok kazanmam lazım. Öyle mutluluğu yakalayacağım diye düşünen bir zihniyete sahip olmak bizi perişan etmiştir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.